69'da İstanbul'a geldim. İlkokulu bitirdim, buraya geldim. İşte İstanbul'da Büyükçekmece'de Akçimento diye bir yer kurulmuş, işçi alıyorlar. Gelen gelene. Yani ondan sonra bir 30-40 ev olduk. Şimdi de maşallah 1000-1500 ev. Burada o zaman 4 ev, 5 ev vardı. Tepecik çok ufak bir yer. Trakya'nın bir köyü. Ufak bir köydü. Onlar çiftçilikle uğraşırlardı. Yalnız motor falan diye bir şey yoktu. At koşardılar ve inek. Biri at, biri inekti. Ben iyice gözümle şahidim. Ondan geçimini sağlardılar. Karpuz, kavun, salata, buğday, yulaf, ondan sonra mısır, böyle şeyler ekerdiler. Eskide biz buraya gelince buranın domatesi, salatası, biber, her şeyinin lezzeti vardı, tadı vardı. Aynen bunlarda da hormonlu diye bir şey yoktu. Bizim köy gibiydi. İstanbul'a kadar, Şirin Evlere kadar bir tane ev bulamazdın. Avcılar da yoktu. Beylikdüzü de yoktu. Şirin Evlere kadar ev bulamazdın. Tek yönlü yoldu. Herami Dere'de karşıda gelen araba dururdu, bu yanda giden geçerdi. Ufak bir körpü var. O körpüde geçerdik. Ebeş diye bir şey yoktu. İstanbul'a giderdik gezmeye. Zaten o zaman burada otobüsler, Çatalca otobüsleri Eminönü'nde kalkardı. Halın orada eski hal vardı. Eminönü'nde kalkardı, Çatalca'ya gelirdi. Buraya geldik tabii modalaştık. Sosyete, <laughs> beyaz pardösüler, İspanyol paça pantollar, saçlar uzun, faullar. Tabii köye giderken izine rahmetli babam derdi, oğul bu ne ya? Sen köşeyi dönmede pantolon senden önce döner. <laughs> Biz hep kamyoncuk. 83'te ben kamyon aldım. Araba alacaktım. Almadım, dedim arsa alayım. Arsanın parseli 100 lira. 35 parsel alırdım. 35 parsel almadım. O parayla bir kamyon aldım, geri döndüm. O parseli alsaydım bugün miti milyardım. Kamyon gene halen aynı kamyon, halen aynı kamyon. Ömrümü de bitirdi. Büyük bir dert. Eski şitayırlar vardı böyle ana kol demirden vardı, takardın. Böyle çalıştırın su motoru gibi çalışırdı. Pancar motoru gibi çalışırdı. Yollar bozuk, tek şeritli yollar. Burada yol mol diye bir şey yoktu. Ben ev yaptım. Ta köy meydanının oraya tuğlayı töktüm. Oradan motorla evi buraya çektim. Bizim memleketin soğuğu daha değişik, kışı daha fazla. Ama burada da Büyükçekmece, Tepecik'te de büyük bir kış oldu 87'de. Arabalar 7 gün çimento yüklü, kontak basmadık, öyle yüklü kaldılar. Öyle bir kış oldu.
Bu cami daha önceler köyün eski cami, daha çok eskidi. Osmanlı'dan belki de varmış. Ufak bir camiydi, tahtadan yapılıydı. Sonra Hasan Akgül'ün vasıtasıyla bir müteahhit, büyük bir firma yardım etti. Güzel bir camimiz var şimdi. Büyük cami, iki katlı. Çok güzel bir cami. Bundan sonra yani Tepecik bizim kendi köyümüz oldu. Ben kendi köyümde 15 yıl yaşadım. 15 yıl Erzurum Çatbozyazı köyünde. Ama burada hayatımın 45-50 yılı burada geçti.